Herkese selamlar arkadaşlar, yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün iki jet olacağız ve karşımızda tam tamına sekiz tane Sage olacak ki Sage'ler sınırsız sayıda ulti basma yeteneklerini ve can basma yeteneklerini kullanabilecekler. Bizler ise elimizdeki tek şerifleri ve dash yeteneklerimizi kullanabileceğiz. Q'muzu, smoke'umuzu ve ultimizi kullanmak yasak olacak. Bakalım bu şekilde kazanabilecek miyiz? Yanımda Morphe olacak ki Morphe'nin YouTube kanalında açıklama kısmının üstüne bırakıyorum. Oradan tıklayarak onu da takip edebilirsiniz. Başlamadan önce bir like atıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Videomuza başlayabiliriz. Herkese iyi seyirler. B oynuyoruz direkt.
Direkt sprey basıldı bu arada.
Aynen. Biri info oluyor şu anda.
Kaldır kaldır.
Arkada.
Piklemeyin, piklemeyin şimdi, piklemeyin.
Arka gelecek, arka geldi.
Ha, pikleyin, pik.
gel, Arkaya, arkaya gidelim.
Arka öldü bir tane. Bence de gel.
Ben önden biraz gidiyorum.
Kapı illa gelir, kapı illa gelir, kapıya bekleyelim.
Girdi sayfa, girdi sayfa.
Kurabilirsek süper olur. Arka arka main.
Beni kaldırsanıza.
Çok iyi.
Çanak da geliyor.
Çok iyi. Bir tane daha var.
Sayda girdiler.
Kanka.
Benim yok lan, kim ya?
Çok iyisin. Bu tarafta var. Oğlum. Tamam, güzel güzel güzel.
Ben A site'da yatacağım, hiç kıpırdamayacağım.
Kanka biraz ıskalıyorum. Şerifim benim incedir. Yapacak bir şey yok. Ama önemli olan kazanmak. Kazanabilir miyiz lan?
Kanka ince olduğu için şeriflerimiz kalın hedefleri vuramıyoruz ona. Gösteren İnceleri vuruyoruz.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle kardeşim. Vallahi mermiler gitmiyor arkadaşlar. altmış ping farkında mısınız? altmış pingten dolayı gerçekten de ıskalama ihtimali çok daha yüksek oluyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama devam edelim. Ben B'ye koşuyorum direkt yine. Tamam, birini aldım.
Beyler üzerlerine bışla atlasanız alan site'den.
Tamam. Çok iyi.
Main açık.
Bir daha main, bir daha main. Kur kur kur. Kantin var bir tane.
Bak şu an sizi kaldıramayacağız kanka.
Ya üçünüz de sadece revive oynasanız belki de.
Oğlum ölmüyor bu. Geldim.
Beni vuracak, beni vuracak, beni vuracak.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
B'den verdik round'u.
Diğeri nerede?
Burada.
Bıçak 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 bıçak.
O bana sapladı.
iki sıfır iyi başladık. Bence daha çözemediler bu arada, bir şey değil mi? Birazdan alışacaklar yine haritaya. Ondan sonra zor olacak.
Mesela B'dekiler, B'dekiler adamı gördüğü gibi de kaçması lazım bence mesela.
Ne yapmasınız kanka?
Dönüyorlar ondan sonra.
Kanka site'de ölünce bize siz kaldıramıyoruz, onu demeye çalışıyoruz.
A, B'ye kimse gitmedi bizden.
Bence B'de yatıyor bunların hepsi.
Buradalar, buradalar zaten buradalar.
A dönme dönme.
Yo, A da var. A bayağı var.
Koşun koşun üstüne koşun adamın alo.
Oğlum, B'de kimse yok ya.
A bayağı var.
Bir B.
Biri C T'de bir tanesi. City'de City'de.
A asım var lan, nasıl oldu?
Helal.
Birisi de haberin olsun.
Main var bol bol.
Beyler koşmanız lazım ama.
Koşun kanka, ko kaldırmayın koşun.
Direkt kaldırın aga kalktığınız gibi.
Kanka aldık aldık. Hop bekle bekle. Güzel, güzel, güzel. Aldık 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 bu arada. Gayet iyi, gayet iyi. Sessizce pusmamız lazım diyor bak. Taktiklerinizi bize söylemeyin abi. Kendi aranızda taktik yapın. Bakın kazanma ihtimaliniz çok yüksek. sekiz kişisiniz. Sınırsız ultiniz var. Düşünün bir şeyler bence.
Pusun abi site'lardan hiç ayrılmayın adamlar kurana kadar.
Yani tek şans sekiz kişi iki koşmak da işte.
Dur gidelim A'ya kanka.
Buradalar, buradalar, A'dalar, A'dalar.
Canak.
A var.
A geliyor.
Tam dönmeyin abi. B'dekiler site'da pussun.
Hayır.
Site üstünde pusmuş yavrum ya, kıyamam.
Oğlum var. Sapladı bir tane bana.
Oo kanka.
Vurdum bir tane yapar.
Açığa kuruyor, açığa kuruyor, açığa kuruyor.
Ne yapıyor lan o?
Kanka.
Asım asım asım.
Asım abi teker.
Kanka.
Oo main iki kişi solucan gibi geliyorlar.
Revive'leyin abi, revive'leyin.
Helal oğlum. Çok iyiyiz.
Solucan gibi vız vız böyle kıvıra kıvıra çaça yapıyor.
Solucan gibi.
Hadi adam akıllı oynamaya başlayalım.
Kanka yapılır yapılır. Vallahi yapılır. dört sıfır. Ama bunlar açılırsa sıkıntı olur. Bir de defansı var bunun. Şimdi biz burada kazanıyoruz. Güzel eğlenceli ama defansta şimdi bir tek zor olacak. Bombayı kurduktan sonra kırk saniye süremiz olacak. Bakalım yapabilir miyiz yine de.
Aga bak ben size söyleyeyim. Bir kişi çanak pussun, bir kişi şurada halatta pussun, iki kişi de site pussun.
Bir kişi oraya buraya, üç kişi oraya, iki kişi buraya yaptığımız için kaybediyoruz zaten. sekiz kişi aynı anda oynamamız lazım adamın üstüne.
Ben arkandan shift basıyorum. Gelecek mi diye. Aha. Kanka. Oy oy çok iyi denedi bu arada. Ay pardon pardon pardon.
Main'dekini kaldırırsınız abi.
Abi abi yardım.
Kaldırın abi.
Bekleyin kurmayı bekleyin, gitmeyin üstüne bekleyin.
Aa geldi.
Gel sayda gel sayda şimdi.
Abi,
Şimdi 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 saydı şimdi saydı şimdi saydı.
Puşla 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 durma puşla durma puşla.
Lan! Masum gitti. Masum gitti.
Oo, sıkıntı yok, kardeşin arkanda. Kardeşin seni korur. Haydi bakalım.
Geldi. <laughs> Geldi. Kablosu çıktı.
Revive için şurada üç kişi bekledik. Gerek yoktu orada. Bassaydık alırdık.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir tur beni dinlesin, bir tur beni dinlesenize. sekiz kişi gelin A stack yapalım.
Bak, Anlaşalım.
aynı anda oynayalım ya.
Kalacaksa Revive'a bir kişi kalsın.
Hayır abi bak bir şey söyleyeyim.
Zaten sekiz kişiyiz. iki üç kişi kalıyor. beş kişi rushlıyoruz, adamlarda şerif var.
Da dağılıp duruyoruz, alamıyoruz
Vurup
H K Komutçumuz olsun H K.
bak. Abi komutçuluk bir olay değil ya. Bak gelin A, A stack yapalım.
tamam, Gel yapalım hadi.
Hepimiz toplu şekilde rushlayıp ya öldüreceğiz ya öleceğiz. Başka hiçbir şey yok ki.
Kanka üç eldir de onu denedik olmadı ki.
A dönün kanka, A dönün.
Bak tam olarak bundan bahsediyorum işte. O ikisi tek tek öldü orada. altı kişi kaldı.
yedi bir.
Kanka kurabiliyor musun?
Main'de iki üç kişi var şu an ama kurabilir.
Oyna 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 oyna
İkisi de yetmiş beş, ikisi de yetmiş beş.
Kanka bu sefer zor.
Raşla raşla.
Yapamayacağız, yapamayacağız. Kanka.
Aa! Bas oğlum bas. Bas. Ha, olmadı. Olmadı.
Böyle böyle.
Bak gördün mü abi, bir tur dinlediniz. Bak bir tur dinlediniz aldık anasını satayım.
Bu sefer iyi oynadılar ama. Bu sefer çok iyi oynadılar.
Evet, evet.
Gel arcade gel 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 gel.
Aa sesi duydu ama sesi duydu. İp sesini duydu.
Duysun duysun duysun.
İpten geliyorlar, düşünsene kanka. Dur dur ipte bekleyelim biraz.
Oğlum yok mu?
Arcade bakan yok, arcade dikkat.
Gelsene lan ne olur.
Bir de kaldıramazlar ya.
Bak yine de aldık, bu elde alamayacağız ama.
Arkamız gelip sokarsa ne olacak? Saplarsa.
Çanak çanak.
Ay hep beraber Dönelim. Bekleyin o zaman da.
Çanak bakanımız yaktı.
Aa, geliyor buraya geliyor.
Oğlum nerede damage yemiş bu? Cam basıyor.
Koş koş koş, gidiyor gidiyor.
Lan ne körüz ya. İkimiz de körüz ya. Ya ne yapıyorsun deli? Abi ikimiz de aynı deşik atmamız yok mu?
Bas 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 bas.
yetmiş beş.
yetmiş beş yedi. Ben, ben de bir tane yetmiş beş vurdum.
Emre abi de yetmiş beş.
Kanka vuramıyorum. O kadar vurdum, düz duran adamı vuramıyorum.
Arkan arkan.
Kaldır kanka.
Adam döndü bir tane soktu.
Vurur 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 öyle vurur öyle vurur.
Helal oğlum. Helal.
Gücüm var, ben güçlüyüm ben.
Evet hep beraber oynamadığım sürece böyle birer ikişer öyle öyle round kaybediyoruz. Başka hiçbir şey olmuyor.
Evet, nereye stack yapıyoruz? Nereye stack yapıyoruz?
Ya bir kişi pikliyor, bir kişi piklemiyor. O yüzden kaybediyoruz bu maçı.
Bir yere, Bir yere yedi kişi stack yapmamız lazım.
A'da mısın Zeus?
Diğerinin etrafta gezmesi lazım. Bu kadar basit.
Arkadaşlar çok kolaysınız bu arada. Ama defansta ağzımıza verecekler.
Arkalayalım, arkalayalım, arkalayalım. Beyler bak ayrı oynamayın. Base'ten oynayan kim?
Hiç kimse yok. Hiç hiç kimse yok.
B kuruyor, B kuruyor.
Abi bak üç farklı noktadan aynı anda girmemiz lazım.
Bekleyin, Oynamayın, oynamayın, ölmeyin.
Hepimiz de bir anda geldi geldi.
Aa arkada kanka bu ne? Hamam böcekleri gibi.
Tamam iyi.
Ben sıkıştım.
Taktım bir tane ya.
Bıçaklayalım tek kalanı ya. Hiçbir şey yapamıyorlar lan.
Ben kanka, Ben bak ben bakamıyorum bu arada yukarıya kaç kişi kaldılar diye. Üstüme üstüme geliyorlar.
Aynı anda oynasak alırız da bu şekilde alamayız.
Ya abi gelin hep toplu gezelim.
on üçe bir bu şekilde.
Toplu dağınık gezmeyin. Gelin abi hep birlikte aynı yerde oynayalım.
Abi, Ne yapak biliyor musun?
Gelin gelin.
Ne yapak Zaten yeniliyoruz.
Gelin abi.
O zaman bir şey deneyelim abi. Bu B'den direkt açılalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Böl gel Tüvel.
Herkes gelsin, herkes gelsin. Kanka gel şuraya.
Ben geldim.
Gelsene. Gelin abi şuraya. Herkes buraya, herkes
Ses yapmayın, hiç ses yapmayın.
Beni beklesene, beni beklesene.
Herkes buraya, Herkes buraya gelsin.
Beni bekle, bekle.
Ben tek bir site'de oynamaları kötü mü ya? Tek bir site'de oynayabilirler.
Bence de.
Bekleyebilirler, şans deneyebilirler. yüzde elli elli oluyor o zaman.
Yani Şu an bak gerçekten bir taktik yapsalar kazanacaklar.
Evet evet bence de.
Bak bir el aldık. O bir ele de A stack dedim. O öyle aldık. Yine A stack'iz. Yine alacağız böyle.
Tam bir kapek. Aha var orada. Var orada.
Ha, geliyor geliyor.
Tamam bekle bekle.
Ya sen çok akıllısın.
Hadi hadi.
Çok akıllısın. Oha hepsi A'da.
Öndekini vuramayıp arkadakini vuramam ne diyorum peki?
Çok erken çıktınız kanka. Bekleyin de sayda girsinler. Niye çıkıyorsunuz ki?
Ee, H K baytlıyor ha. H K baytlıyor takımı. H K baytleme oğlum takımı.
Ama adamlar jet. Biz gösterdiğimiz anda deşli kaçıyorlar.
Geri kaçıyorlar aynen aynen.
Evet beklememiz lazım. Sıkıştırıp kesmemiz lazım.
Fight'e girsinler aynen. Araya almamız lazım.
Abi bir yere stack yapıp aynı anda sekiz kişi direkt üzerine koşmamız lazım.
Kanka üç, kaç eldir stack kalıyoruz? Olmuyor işte.
Aa var.
Aha! Kanka yemin ediyorum iyi kontrol etmişim, ikimiz de vuracaktı.
Bence buradan B'ye gelecekler. B'ye gelecekler oradan.
B gidiyor, B gidiyor.
Buraya doğru pozisyon aldılar.
Diş diş var baya. Kanka hepsi burada.
Oo, hamam böcekleri gibi.
İkisi de burada.
Pushlamayın, üstlerine pushlamayın. B'dekiler siz yatın oraya. A'dakiler yatın sizde.
B'ye kuralım.
Olması lazım.
Aha var.
Bence de B'ye kuralım.
Var burada.
Gene hep beraber sete gidelim.
Beraber, tamam,
hep beraber koşun kanka, beklemeyin arkada diye.
gel, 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 gel.
Aa, arka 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 Asım arka.
Kanka nereden çıktı?
Ne bileyim.
Gel hep beraber bas üstüne, bas üstüne, durma bas üstüne, durma bas üstüne.
Para. Korklik atıyorlar bir de. Bu ne?
Aa!
Nasıl olur?
Kanka yok ya.
İkisi de S yedi, ikisi de S yedi.
Kolaydı.
Kolaysınız. Ha. Böyle olduk demek ki.
A mı?
Evet abi.
Bekleme sakın çıkma buradan. Çık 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 çık.
Vurdum yetmiş beş, vurdum yetmiş beş.
Andra bekle, Andra bekle.
Ya ne dişmiş arkadaş. Bir tane. Hadi oğlum.
Alırız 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 alırız. Tek kaldı.
Bir anda koşun, bir anda koşun.
Gel, her, bak her, her, herkes yavaşça kaldır.
üç, iki, bir, koşun beyler, koşun.
Hayır hayır.
Kanka koşun.
Helal.
Helal.
Helal helal helal.
Kanka benim hatam ya. Ego peek attım ya.
Comeback atarlar mı? Bu arada YouTube chatine soruyorum. Şu anda skorları tahmin edip yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım kaç kaç bitecek, tahmin edebilecek misiniz? Ha, Twitch'te yazabilir. Bu arada şu anda Twitch'te yayındayız. Twitch linki açıklama kısmında mevcut. İzleyici oyunları şu anda yapıyoruz Twitch'te. Bu da onlardan birisi. Sizler de katılabilirsiniz Twitch yayınlarımıza.
Adamlar A zaten, A zaten oğlum.
Deş attı
Göstermeyin abi, göstermeyin. Göstermeyin, girsinler. Çanak'taki gel sen de. Çanak'ta bekleyin burada rampada.
Kanka yukarıda otur, yukarıda otur.
Gel atla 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 atla.
Atla beni kaldırsana, sen de beni kaldır.
Kanka şunlara bak.
Ah!
Yukarı çıkın, yukarı çıkın. Seri yukarı çıkın.
O Emre!
Helal helal, bış bış. Helal.
İşte bu
Acıma gavura, vur gavura.
Oy.
Emre! Emre ne yapıyorsun?
Popoma girdiler ama.
Emre gözünün önünde kestiler lan beni.
Beni de kestiler.
Ya Emre arkamı sana vermişim diyorum ki. Tövbe estağfurullah.
Kanka arkanı bana verdi. Kanka gözün seveyim bak. Küçücük şurada merdiven var ya. Şurada küçücük merdiven var. Oradan dümdüz sarıyorum. Mermiler bir Adana'ya gidiyor, biri İstanbul'a gidiyor.
Hayır, haber et, haber. Oğlum bari desene arkandalar diye.
elli kişi bana girmişken nasıl haber edeyim ya?
Arkadaşlar kolaysınız da sıkıntı yok yani.
Bıçakla.
Çanağı bilemezler. Gelin çanak hepimiz. Bak şuraya kadar koşuyoruz tamam mı? Ondan sonra shiftliyoruz. Rampadan da atlıyoruz sayda bir anda.
Aa gözükmüyor ses.
B main de gözükmüyor.
Diş, diş oynayacaklar.
Bence arkayı terörist.
Buradan oynayacaklar.
Kanka shift shift, alo alo.
Evet burada var bir tane.
Atla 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 atla.
Main oyna, main'deki oyna.
Bekle, ölme ölme ne olur, kaç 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 kaç. Ay ay ay. Arkada geliyor.
yetmiş beş Epha, yetmiş beş Epha.
Tak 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 ona tak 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 tak.
Hadi lan hadi.
Tamam helal lan bize.
Helal lan. Oy hiç beklemiyordum ha.
Ne oldu lan?
Kanka bir girdiler şuradan zıpla özel harekat ki bordo berili bunlar amına.
Nereye nereye? Hep beraber tek bir yerden pushlamamız lazım bak evet.
Bak yani çanaktan gene çanak, gene çanak oynayalım ama full shift kanka. Full shift oynayalım.
Yine çanak yemezler bence ya. Bak yine dağıldık. Yine üç kişi orada.
Full shift.
Shift shift.
Selamünaleyküm.
Sen o adamı kaldır geri dön.
B'ye gelin, B'ye gelin, B'ye gelin.
Aa giriyorum giriyorum giriyorum.
Vazgeçtim.
Kanka diş de girdi.
Bunlar beni oyalıyor kanka.
Kanka ya.
Andreo hadi ama.
Geliyorum.
Oğlum ne yapıyorsunuz orada?
Çözdüler kanka, üç B'siniz.
Ne yaptılar kanka?
Kanka? Seni oyalayacaklar diye beni hafife aldılar.
Aynen öyle.
Emre'nin üstüne oynayalım. Aldılar kanka ama neyi?
ya Sen, Sence ben boşu boşuna mı oyaladım kendimi orada?
bil bakalım.
Taktik yani, Sana güvendiğimden kardeşim biliyorsun yani.
yani. Yani.
Ya hep beraber oynayabilir miyiz artık tek bir yere?
Bence Bence bekleyelim açılsınlar.
Açılmazlar ne açılsın?
Bekle açılır açılır açılırlar.
Tamam abi full shift bak full full art full shift hadi.
Salak yok. Bu sefer de hiç diş yok. Hiç diş yok. Bu sefer diş gelmiyorlar.
B B B B B. B geldiler.
Kur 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 aldık saydı kur.
Fake atmaları mümkün ama yine.
Yok kuruyorlar kuruyorlar.
Ama abi gitmeyin.
Aynen,
Spike dağılmayın.
Tamam abi gitmeyin. Pusun pusun bir yerlere pusun.
Çözeceğim.
Bastırın bastırın bastırın.
Onunu avradını kanka. Sağım geldi. Aha. Aha.
Abi bu ne ya?
Oğlum makro musun? Bu nasıl taramak? Lan bu ne?
Birisi arkalasın, birisi arkalasın, arkalasın birisi.
Oğlum bunlar mı kolsuz sen mi vurun? Kazandım deme.
Ya!
Aldık aldık aldık.
Alamaz alamaz.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Vandal değil o,
Ne yaşandı?
Oğlum kanka yemin ediyorum siz çok kolsuzsunuz, vuramadınız adamı. Oğlum bir tane bıçak sokacaksınız. Oğlum çok iyiydi. Bak, emin ediyorum şey oldum bak. Tatmin oldum.
Tek bir yerden oynamamız lazım bak, bunu anladık herhalde takımca.
Yani koşun B'ye gidelim alo.
A A girek A girek A girek.
Açıldı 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 bura.
Kanka hepsi burada. A.
Gir gir abi gir abi gir.
<laughs> Kaçtı.
Abi girin üzerine de oynayın, kaldırmayın hep beraber.
Peki ya var ya bir bait atıyor bir bait atıyor. Geliyorum.
Ne oldu oğlum?
Nerede? <laughs> Derin diş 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 diş.
Beni biliyor bunlar.
Diş geliyor bekle.
Şöyle info alayım. <laughs> Gel lan buraya.
Kanka girin şuraya pusalım Allah aşkına, girin bir base'e girin ya. Girin abi şuraya.
Ben diyorum ki B'ye koşalım. Siz gidiyorsunuz bak birisi çanak gidiyor.
Tamam gelin abi B'ye.
Kanka
Ne yapıyor lan orada?
Zorlamayın onu. Gelin A'ya girelim işte. Zorlamayın.
Hayır aynen.
Asım.
Kanka burada var baya. Geliyorlar main'den.
Geldi main geldi bak Main geldi main geldi main geldi.
geliyor.
A'ya mı gittiler lan?
Kurdu.
Geliyorum ölme. İki tane eksikler bu arada. Altı kişiler.
Geldi. İndirin onu. Tak oğlum, tak oğlum.
Diğer ikisi çok uzakta.
Oh! Kanka biri side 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 side. Side'da adam yok ki ya. Aşağıda aşağıda.
Ya.
Ah be.
Sen çok zekisin.
Çok zeki bunlar.
Var zekisin.
Çok zeki bunlar.
Uy, Asım şey yapmadık mı? Şöyle bir şuradan bir pushladık kanka böyle biçer döver gibi, biliyorsun değil mi biçer döver? Sizin Azerbaycanca ne demek?
Hayır.
Böyle e, buğdayları böyle bir makine alıyor böyle şey yapıyor.
Aynen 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 aynen.
Biçer döver mi? Onun gibi böyle bir girelim.
Aynen, aynen.
B X, X'te B X'te B X'te
İkisi de B sene de ya.
Solunda da var. Solundaki bende.
Kanka bıçaklayacağım evet.
Saygısız herif.
Ama bıçak atıyor.
Oğlum adamlara bıçak atıyor ya.
Ben bıçakla koşuyorum. Aa.
Beni bıçakladı.
Ya.
Tamam H K tamam.
Tamam H K H K oyaladı, H K oyaladı. Koş koş koş, A koş A koş.
B gel B gel. Kur kanka seri kur seri kur.
Koşuyor abi, koşun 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 koşun.
Tam side'e koşun, side'e koşun, side'e koşun.
Oğlum çözüyor lan.
Tam çözemez, çözemez.
Helal kardeşim helal.
yüz on yedi. Arkadaki gelmese bunu vururdum. Diğeri geldi.
yüz on yedi mi? yüz on yedi mi?
yüz on yedi.
Kanka nereye gidiyorsak bir kişi beklesin arkalarını. Açılıyorlar.
Aa, aa, aa main koşuyorlar.
Abi üstüne koş oğlum. Yardım
Koş onu, onu bıçakla, onu bıçakla, onu çok seri, onu çok seri, onu çok seri.
Kanka ne yaptın lan? Sakin.
<laughs> Katliam.
Oğlum bunlar, oğlum bunlar hiç res falan almıyor ama ya. Bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Bıç diyor, gel gel burada herhalde.
Gel.
Gel gel.
Bıç kanka.
Bu, e, bu da bıç. Al bıç. Al bıç. Al bu da bıç.
Ulti var mıydı ya?
Ayıp abi, ayıp ya.
Kolaydı, kolaydı.